Bu millet de eski motorla uğraşıyor da.
He.
Millet her akşam ona köye git kararını. Patalı alın ekmek. Para olmasa ekmek.
Vallahi biz işimiz be. Bundan 10 sene önce deseydin pavyona da gidiyorduk da şimdi gidemiyoruz.
Ben hep kibarı görüyorum milleti be.
10 sene önce para çok kazanıyorduk. Şimdi ha.
Benim paranı ne bileyim paranı görüyorum millet ben şaşırıyorum abi.
Şimdi bak traktörün bir tanesi orada ölü yatıyor. Bir tanesi bu. Biri satıldı gitti. 100 dönüm yere gelen düştük 60 dönüme. Seneye 10 dönüme düşeriz. Aslında ben bir yerden bir düzgün lastik bunlara bulamayız mı usta?
Buluruz abi.
Hesaplı bir lastik bulalım ya.
Sen lastik iste abi, ayıp ediyorum.
Baba ne istiyorsun?
Yine patlaya baktın mı?
Kaça para buluruz böyle iki tane lastik buna?
Abi şimdi değişir be.
He.
Bir gezgen. 1, 2, 3, 4.
Lastiğinden lastiğine değişir. Sen bütçeni söyleyeceğim bana, ona göre lastik buluruz.
Dur.
Çok ağır olmayarak iyice lastik bulsak olur.
Ayarlarız ayarlarız abi.
Çünkü bu sene yeni lastik alamayız buna.
Kompresör mazotlu mu?
Aynen. Şambrella maşallah. Yama yuvası olmuş valla.
Veren mi şey? Sabunu.
Yok.
Ya 72 model motor.
Tamam abi.
Yatıyordu bu. Bunu ben kendim topladım. Kendim boyadım.
Doğrudur.
Bu rektefa yaptım ona kendim.
Tamam burada.
Burada mı?
Bu kısmını oynadım.
Doğrudur valla.
Valla kendim rektefa yaptım ona. Tamircilik var bende de lastikçilik yok.
Ee,
Adam lastikçi yapmaya kalkıyor. Tamirci Zogoran'ın orada çalıştı. Sanayide Zogoran var. Onu belki bilir misin bilmez misin bilmem.
kimler abi?
Zogoran.
Duydum abi.
Şükrü yoldaşın dik karşısında.
Biliyorum biliyorum.
Bu motor yatak karıktı bunun. Kenarda 6-7 sene yatıktı bu.
Yapma ya.
Lastik ondan şey.
Bu da yok.
Baba şey var mı acaba yama?
Var. Önde var abi.
Öteki motorlar var diye bunu ellemiyorduk.
Değil mi?
Eyvallah etmiyorduk. İşin gerçeği.
Değil mi? Hep yatıştaydı değil mi?
Yatıştaydı bu.
İyi traktör olunca
Yani baktık işler bozuluyor.
Baba nerede önde var be?
Hemen buna.
şeyde torpido da abi. Koyun kaç tane var abi?
60 küsur 60. İşte oraya döktük işte artık ya domates.
Mermer var. Onun üstünde dedim bir şey.
Bir şey, hiçbir şey yok. Bir şey geldim. Oradan geri geri böyle basayım dedim ama. Dedim ne oluyor? Dedim Karani hemen ara. Ön lastik olsa kaldıracağım getireceğim. Arkayı kaldıramıyoruz.
Değil mi?
Kaldırıyorlar arkayı halen. Nasıl kaldıramıyor bilmiyorum.
Abi iki traktör kaldırıyor. Tek traktör kaldıramaz.
Yok böyle bu vaziyette bu lastiğin hava nasıl kasıyorlar orada, nasıl kasıyorlar? Geçen gördüm çingenler kasmış öyle patlak lastikle gidiyorlardı.
Allah Allah. Arka lastik ha?
Arka lastik. Şaşırdım. Fiyatlar da iyiydi ama Ford'da olur mu bilmiyorum. Fiyatların yanları geniş ya şeyleri, ağırlıkları.
Aynen abi.
Ford'da olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Aynen suç aleti orada.
He?
Seyfi abi.
He.
Şey versene abi benim
Aa, ne güzel. Kompresör, motor koymuş kompresöre. Belki çevirme ceyrana ihtiyaç yok. Ama.
Abi koltuk yok. Güzel keser abi. Onun çeyrek.
Haydi bilmiyorum. Düzenlemeye bak. Güzel.
Olur.
Ya iyi yapmış yani.
Ucu arkadan takıyor abi.
Şunu mu? Te.
Ee, dip son.
Şöyle takacağız değil mi te?
He aynen.
Bir de bunların da körüklü koyuyorlar, hiç kürto kaldırmadan havaya kaldırıyorlar.
Dur şimdi nerede?
Bursa'da gördüm.
Geçmedi babam ama.
Havayla.
Bir dakika abi.
Havayla. Havalı kürk ya. Hani hiç uğraşmıyor. Sokuyor.
Var onlardan da var abi. Dükkanda. 50 tonluk var.
Ya hiç
Dur baba.
Tamam. Hadi abi.
kürk vurmadan uğraşmıyor. Havayla. Güç harcamadan.
Kapı da uğraştırmıyor da.
Ya uğraştım da yok yok yani.
Tamam baba.
Karda yağmurda girip de var orada kamyonun altına ya.
Hoca kamyonu kaldırıyor.
Yağmur yağıyor. Gireceksin altına, öteki türlü su damlıyor her tarafı.
Hı.
Hı.
Bir kere koyacaksın, çekeceksin yani bas havayı. Al.
Bizim zamanımızda BMC'len bijonlarını sökmek ölümdü. Şimdi tak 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 söküyor. Topa bir çık üstüne çek işte vur bam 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 öyle sök. BMC'lerle ne uğraştırdık ya.
Tabancalar kuvvetli.
Tabancalar çok güzel ya. Azaplar üstünde orada bunu reklam yaparken sadece öyle okları değiştiriyor. Tık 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 hayır ya.
Arabanın altında demir var.
O vida çıktı yine bak.
Yapma ya.
Nasıl? Böyle.
Boşa çıktı galiba. Sallandı bayağı.
Sallansın, önemli değil abi. Bozuk, dalgıcı bozuk. Şambrelde sıkıntı var. Zaten daha önce de vida takmamışlar ona. Vida yoktu. Sal abi bunu. Efendim? Aleykümselam abi. Sağ ol, Allah razı olsun abi size de. Aha. Ha, getirdin mi? Tamam, tamam abi, buradan hemen geliyorum. Tamam. Tamam, tamam. Sağ ol abi. Koyuncu adamı da yaptın ya şeyci be, lastikçi.
Vallahi.
Helal olsun. Şey abi.
Bakacağım bakacağım. Bana hiç benzerliğim yok bundan. Yaş farkı bile ondan. Bir gibi maşallah.
Şu an o dişlere yakıt yok hiç.
Değil mi?
Ha, 100 lira koyalım motor aşağı yukarı 20 günden beri o köpeğini yok. Hiç ya. İşte öyle olsaydı arabayı zehirli olurdu.
Varayı kapayı ver oradan.
Binamız bırak.
Ha, 60 lira alırız yeter sana yabancı.
Takip edebilirsin bu arada.
Tamam, olur abi.